Allah-u Teala Tekasür suresi ile bizi dünyada Allah'ın ibadetinden, Allah'a itaat etmekten oyalayan şeylerden yasaklıyor. Siz çoğunluklarıyla, adamlarınızla, sülalenizle, cemaatinizin kalabalıklığıyla, işte takımınızın, taraftarınızın kalabalıklığıyla, malınızın, evlatlarınızın kalabalıklığıyla hiç övünmeyin. Bunlara takılıp kalmayın. Bunları amaç, hedef edinmeyin. Cehennemi göreceksiniz. Cehennemi gözünüzle göreceksiniz. Siz bunlardan olmayın. Sonra da mutlaka hesaba çekileceksiniz. Her nimetiniz, bu beş nimet olmak üzere, her nimetinizden teker teker de sorulacaksınız. Allah'ım hesabımızı asan eylesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthur hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm thumme leteravunnaha aynel yakîn thumme letus'alunne yevmeizin anin na'im.
Sadakallahul azim. Tekasür suresindeyiz. Tekasür. Tekasür suresi sıradaki suremiz. Kariya suresinden sonra Kur'an-ı Kerim'deki yeri, tertibi orada. Kariya suresinin sonu neyle bitmişti? Narun hamiye. O cehennemliklerin gireceği ateşi anlatmıştı. Çok kızgın bir ateşe onlar girecekler. Fe ummuhu demişti. Onların anası orasıdır. Yani onları sarıp sarmalayacak, kucaklayacak, onları bağrına basacak olan yer cehennemdir demişti. Şimdi de diyor ki elhâkum, sizi alıkoydu. Şimdi de o cehennemliklerin halinden, durumundan bahseden ayeti celileler olarak da anlayabiliriz. Elhâkum, sizi alıkoydu, sizi oyaladı. Allah'a ulaşmaktan, Allah'a kavuşmaktan, Allah'a ibadet etmekten alıkoydu. Ne? Ettekâthuru, çokluk, çoğunluk, çoklukla övünmek, çoklukla böbürlenmek sizi alıkoydu. Allah'a itaat etmekten oyaladı.
Hatta zurtumul makabir. Hatta öyle bir hale geldiniz ki kabristanları bile ziyaret edecek duruma düştünüz. Böyle bir hale geldiniz. O nasıl bir şeye, o çokluk sevdasına kapıldıysanız kabristanları bile ziyaret ettiniz. Şimdi buradaki sebebi nuzulu Tekasür suresinin sebebi, hatta şeyleri verelim bir kırık manasını, ondan sonra tekrar döneriz. Kella, hayır, hayır. Sevfe ta'lemun, yakında bileceksiniz. Çok yakında bileceksiniz. Sümme, sonra kella sevfe ta'lemun. Sonra bir daha aynı cümle tekrarlıyor. Hayır, yakında bileceksiniz. Kella, yok yok, o iş öyle değil. Lev ta'lemûne ilmel yakîn. Eğer siz orayı, işte cehennemi veya ahireti ilmel yakîn olarak gözünüzle görmüş gibi böyle son derece yakini bir şekilde eğer inansaydınız, bunu bilseydiniz, nokta nokta nokta. Burayı Allah-u Teala söylemiyor ki tehdidin. Ulan oraya bir gelirsen var ya, diyoruz ya bazen devamı gelmiyor mesela. Dövecek mi, sövecek mi, tavana mı asacak, ne yapacak? Orası tehdit işte, sen doldur diyor. Oraya bir gelirsem. Beni konuşturmayın diyor adam. Devamını artık sen koyuyorsun. Şimdi Rabbimiz diyor ki yok, siz ona bir bilseydiniz var ya, لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. Siz o cehennemi göreceksiniz. ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ. O cehennemi böyle gözünüzle göreceksiniz. Çok yakından göreceksiniz. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. ثُمَّ sonra لَتُسْأَلُنَّ sorulacaksınız. يَوْمَئِذٍ o günde, kıyamet gününde عَنِ النَّعِيمِ nimetlerden sorulacaksınız. Size verilen bütün nimetler teker teker hepsi hesaplanacak. Çok ince bir hesapla size de sorulacak diyor. El-Haküm. Şimdi burada Rabbimiz Azze ve Celle çoklukla övünmenin kendisine ibadet etmekten alıkoyduğunu söylüyor. Burada da tefsirlerde, Ruhul Beyan tefsirinde burada çoklukla övünenlerle alakalı iki kavim zikrediliyor. Abdümenaf ve Beni Sehim. Sehim oğullarıyla Abdümenaf oğulları. Bunlar çokluklarıyla övünüyorlar diyor. Yani bunlar öyle bir hale gelmişler ki bizim şu kadar adamımız var. Öbürü diyor ki bizim bu kadar adamımız var. O diyor şu da bizden diyor. Öbürü diyor ki şunlar var ya diyor, onlar da bizim aşiretten. Öbürü diyor ki şunlar bizim partiden. Öbürü diyor ki o onlar da zaten diyor şunlar da bizim partiden. O diyor bizim sülaleden, o diyor bizim sülaleden. Yani birbirlerine adam yarıştırıyorlar. Öyle bir hale geliyorlar ki hatta artık Abdümenaf oğulları Sehim oğullarından daha fazla sayıyorlar. Sayım yapılıyor. Abdümenaf oğulları daha kalabalık geliyor. Sehim oğulları da diyor ki kalabalık gelince ya diyor siz diyor ondan sonra Saydınız ama diyor, cahiliye döneminde yapılan o savaşlar var ya diyor. O savaşlarda bizim çok adamımız öldü. Yani normalde biz daha kalabalık bir sülaleyiz. Daha kalabalık bir cemaatiz ama biz o yüzden diyor cahiliye döneminde çok adamımız öldü. Ne yapacağız? Mezardakileri de sayalım diyor. Şimdi iş oraya varıyor. Mezardakileri sayalım, göreceksiniz ki biz daha kalabalık bir aileymişiz. Adamlar hakikaten de gidiyorlar, mezardakileri de sayıyorlar. Rabbimiz de buyuruyor hatta zürtümül makabir. Siz birbirinize çoklukla övündünüz. Adamımız çok dediniz. Yetmedi, bir de kabristanları ziyaret ettiniz. Oralara da gittiniz, oraları da saydınız. Ya nasıl bir böyle bir artık hırs, nasıl bir adam böyle övünme hırsı işte öyle hale getirmiş bunu. Öyle ki artık yani bunlar ibadetten meşgul etmiş, ibadetten alıkoymuş, Allah'a kulluktan alıkoymuş. Halbuki iş nedir? Bazı şeylerle övünülebilir. İlimle övünülür, ondan sonra hayırlarla övünülebilir. Yani bunların çokluğu iyi bir şeydir. Ama malın çokluğu, paranın çokluğu veyahut da çoluğun çocuğun çokluğu çok da bir mana ifade etmez diyor Kur'an-ı Kerim. Siz çok adam olabilirsiniz. Ne yapalım yani? Çok adamsınız diye Allah katında değerlisiniz manasına gelmez. Bu ki bunlarla övünülmez diyor. Ondan sonra övünülecek bir şey varsa mesela Hazreti Abbas'ın diyor burada İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri, Hazreti Abbas'ın bir görevi vardı. Neydi bilir misiniz? Mekke'nin fethinden sonra bile almadı onların elinden orayı. O aileden geldi öyle ona. Ondan sonra Kabe'nin anahtarları onda. Bu övünülecek bir şey mi? Evet, bununla övünebilirsiniz diyor. Bu da güzel bir şeydir diyor. Ama sen tutup da bizim adamımız çok, biz daha kalabalığız, bizim cemaatimiz daha çok. Bunlarla övünülecek bir şey değildir bunlar. Önemli olan bizim için kemmiyet değildir. Yani ne diyorlar ona şimdiki Türkçe'de? Nicelik değildir. Sayısal çoğunluk değildir. Bizim için önemli olan niteliktir. Yani ona ne diyorlar şimdi şeyde? Keyfiyettir. Kemmiyet değildir. Biz kaliteye bakacağız. Elinde 100 tane ondan sonra ne diyelim ona 1 TL mi olsun ve yoksa bir tane kağıt 200 lira mı olsun? Şimdi bir tane kağıt. Çocuklara sorsan öbürü daha kalabalık diye onu istiyorlar. Ha işte biz de demek ki çocuklara benziyoruz. Daha da bu işi anlamamışız demektir. Çünkü biz neye bakıyoruz? Ha kalabalık oradaysa diyoruz bu iyidir. Bizim Türk milletinin biraz mantığı da odur. Pazarda falan böyle baktın domatesin başı kalabalık. Herhalde diyorsun iyi ki bu kadar millet alıyor, sen de alıyorsun. Seni gören de geliyor bu sefer.
Bu birazcık sürü psikolojisi dediğimiz bir psikoloji işte. Kalabalık neredeyse biz de oradayız. Demek ki iyidir mantığıyla. Markalar falan bununla yürüyorlar işte. Bugün o İsrail'in, Siyonist'in, işte zalimin destekçisi olan bütün markalar herkesin bu özenti merakıyla beraber adamlar bakıyor ki herkes orada. Biz niye orada olmayalım? Herkes ondan alıyor, biz niye ondan almayalım? Demek ki iyidir mantığı güdüyoruz. Rabbimiz diyor ki çokluk bir şey ifade etmez. Cemaat burayı doldurur taşırır. Ama oradan adam kaç tane adam çıkacak? Hakiki adam kaç tane çıkacak? 5 tane adamın cemaati olur. O adam gibi adam olur. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin kaç müridi vardı? Biliyor musunuz? 1,5. 1,5'muş. Bir de kadın varmış. Bir adam bir de kadın. Kadınlar yarım sayıyorlar ya. Yani şahitlikte vesaire diyelim. Şimdi burayı da şey yapmayalım. Şimdi orada 1,5'muş. Şimdi nasıl olmuş bu sonuca varmış? Hacı Bayram Veli Hazretleri'ne Sultan Murat Han Hazretleri bir imtiyaz veriyor. O zaman tekkeler, şeyhler, mürşitler bunlar para eden işler. Yani para eden dediğim itibar gören. Bugünkü milletvekili gibi yani her gitti mi kapının açıldığı şeyler. Şimdi bakma sen hocaları sahtekar, üçkağıtçı kılığında dizilerde, filmlerde maymun edebilirler. O ayrı bir şey. Sen Müslüman olarak sen de ona şak şak tutabilirsin. O da senin rezilliğin, o ayrı bir şey. Ama aslı öyle değil. Ondan sonra Hacı Bayram Veli Hazretleri'ne imtiyaz vermiş. Ne imtiyaz vermiş? Askerlikten muaf tutmuş müritlerini. Demiş ki Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin tekkesine kaydolan dervişana askerlik vazifesi muaftır. Allah Allah. Şimdi de olsa değil mi? Bedelli askerlik kaç para? Dünya para oldu herhalde. Kaç? 160. 160 lira. Şimdi dese ki mesela 160 bin vermek var. Bir de bizim derneğe üye olana bedava deseler. Oho, şimdi sen o zaman gör burayı. Hacı Bayram Hazretleri'nin de o zaman öyle olmuş işte. Bütün herkes geliyor işte o, ben o tekkenin müridiyim. Giden devlete diyor ben tekkenin müridiyim. Aman Allah'ım. En sonunda bakıyorlar olacak gibi değil. Sultan Murat Han Hazretleri bir ferman yazdırıyor, bir mektup yazdırıyor. Diyor ki müritlerinizin sayısını bize verin. Biz diyor bu işin altından kalır. Herkes diyor sizin müridiniz falan diyoruz diyor. Bize diyor kaydını yollayın, biz de onu onları muaf tutalım. Tamam diyor, hemen yollayacağım. İşte de belki de bizim bu ulus meydanında diyelim, hani öyle gözümüzde canlanır. Bir çadır kuruyor, bütün müridanını çağırıyor. Diyor ki herkes toplansın. Gidiyor ondan sonra çadırın oraya çıkıyor, elinde bir bıçak. Aranızda diyor kurban olmak isteyen var mı? Allah yolunda kurban olmak isteyen var mı? Sonra müridandan bir tane adam çıkıyor. Hakiki demek ki bir tane mürit varmış. <laughs> Sadık. Diyor ki efendim ben ne derseniz oyuz diyor yani. Kurban derseniz kurban. Ondan sonra giriyor içeriye. Orada bir koyun kurban ediyor. Koyun kesiliyor. Tabii çadırdan kanlar sızıyor. Hacı Bayram Hazretleri'nin elinde bıçak, kanlı bir bıçak. Diyor ki başka olanınız var mı diyor. Başka olacak olanınız var mı? Bir tane de kadın çıkmış mübarek. İşte o da ona müridan. Ondan sonra ben varım der. Ve öbür tarafı dağılmış gitmiş. Kimse kalmamış piyasada.
Bir yazar ki 1,5 müridimiz var. Gerisi sizindir. Askere mi yolluyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın meselesi. Demek ki kalabalıklar bir şey ifade etmiyor. Bu ayet-i celilede de işte kemmiyetler, yani nicelikler niteliklere, keyfiyetlere galip gelemez. Senin cemaatin çokmuş. Öbür tarafta az adam var. He, onlar haksızmış. Senin tarafında çok adam var. Orası çok olduğu için orası haklıymış. Ya öyle olaydı. Şu anda memleket dünyanın çoğunluğu gavur. Öyle mi? Kaç milyar var dünyada? 8 milyar adam var değil mi? Kaç milyar Müslüman var? Kaç oldu şimdi? Dörtte bir oranında. %25. %75 galebe çaldı. Şimdi ne olacak? Biz de mi gavur olalım meselesi var. O yüzden öyle değil demek ki. Çoğunluğun olduğu taraf doğru manasına gelmez. Allah da bu çoklukla biz kalabalığız, biz şöyleyiz, biz böyleyiz, her tarafta adamlarımız var. Bunu sevmiyor Rabbimiz diyor. Yani kabirlere bile ziyaret ettiniz. Bir başka manada da hatta zurtumul makabir, kabirlere öyle ki öldünüz artık ya. Ölene kadar bununla övündünüz. Ne zaman ki öldünüz o zaman anlayacaksınız. Aslında sizin mallarınızın çokluğunun, evlatlarınızın çokluğunun, sülalenizin kalabalıklığının, cemaatinizin kalabalıklığının hiçbir öneminin olmadığını ne zaman ki öleceksiniz o zaman anlayacaksınız diyor Rabbimiz. Ölene kadar bununla oyalandınız, gittiniz ya. Asıl işinize odaklanamadınız. Biz şöyle kalabalığız, böyle kalabalığız, şöyle adamımız var, böyle. Otur işine bak, sana ne? Milletin kalabalığından, sayısından, şunundan, bunundan. Sen kendi işine bakmaktan alıkoydu bu sizi diyor Rabbimiz. Sonrasında da tabii bu ziyaret meselesi. Zürtum, ziyaret edersiniz. Kabirleri ziyaret edersiniz. Ruhul Beyan'da der ki bir rivayet alır, Hazreti Ali Efendimiz'e dayandırır. Ya der, ben bu ayeti duyana kadar hani kabir hayatının varlığını tam anlayamıyordum, emin olamıyorduk. Ama bu ayet ne zaman ki indi, kabir hayatının, berzah aleminin kabir hayatının olduğuna tam olarak yakinen inandık. Ya anladık meseleyi. Niye anlaşıldı bu ayetle? Çünkü diyor ziyaret. Ziyaret nasıl olur? Kalıcı mı olur, geçici mi olur? Geçici. Geçici olur. Demek ki kabirdeki hayatımız da bizim geçici olacaktır. Orada geçici bir süre demek ki kabirde bir ziyaret yapacağız, bir hayat yaşayacağız. Ondan sonra öbür hayata geçiş yapacağız. Ziyaret var, kabirde bir ziyaret var. Onu diyor anladım diyor. Kabristanlar ziyaret edilir mi? Elbette ziyaret edilir. Ama niçin ziyaret edilir? Dünyanın geçiciliğini anlamak için. Onlar niye ziyaret ediyorlar mesela cahiliye döneminde? Ula diyor ne kadar adamımız varmış bizim diyor. Şuna gördün mü? Şu toprağı şurada yatanların hepsi bizim adamlarımızdı falan.
Adamlar daha çok dünyada bu sefer övünmeye bakıyorlar. Kella, hayır, sevfe ta'lemun. Yakında siz işin aslını bileceksiniz. Ne olduğunu anlayacaksınız. Demek ki bu kalabalığın bir fayda etmeyeceğini, dünyanın geçici olduğunu yakında bileceksiniz. Sümme kella sevfe ta'lemun. Bir daha tekrarlıyor Rabbimiz ki bazen olur ya, bakın burayı iyi dinleyin ha dedim şimdi. Sonra bir daha burayı iyi dinleyin ha. Şimdi hangisi daha etkili olur? Değil mi? İkincisi daha etkili olur. Rabbimiz de demek ki bu mesele mühim. Sümme kella sevfe ta'lemun. Yok yok, yakında bileceksiniz. Bir daha teyit ediyor. İkinci defa söylüyor. Ondan sonra kella lev ta'lemune ilmel yakin. Eğer bu işi ilmel yakin ile, yakini bir bilgiyle bilseydiniz nokta nokta nokta, o zaman var ya ne yapardınız? Çokça Allah'a ibadet ederdiniz. Ne yapardınız? Cehennemden kaçardınız. Ne yapardınız? Cennete koşardınız. Öğrenmenin üç aşaması var. Birincisi nedir cemaat-i müslimin? İlmel yakin. Yani nasıl? Bilerek. Değil mi? Öğrendik, cennet var, cehennem var. Cehennemde bir azap var. Bu bizim ilmel yakin. Biliyoruz, inandık ya Rabbi. Adımız gibi eminiz ya Rabbi. Tamam, ilmel yakin. İkincisi aynel yakin. Ayn göz demek. Aynel yakin. Gözünle böyle yakinen görmüş olarak inanmak. Adam şimdi dedim ki ateş yakar. Ateşin yaktığını ben biliyorum. Sonra da bir baktım ki adam ateşte yanıyor. Onu da görüyorum. Şimdi bu da ne oldu? Aynel yakin oldu. Gördün, ateş yakıyor. Hak, bir de üçüncüsü hakkal yakin. Bu da yaşayarak öğrenmektir. Yaşayarak bilmektir. <laughs> Ateşin içine girdin, yandın. İşte o zaman ne oldu? Bu da hakkal yakin olmuş oldu. Üç aşamalı öğrenme var. Rabbimiz diyor ki siz o zaman diyor göreceksiniz. Ve inşallah tatmayalım biz de. Ya görürüz ama belki de Allah, hatta ne diyelim ya Rabbi gösterme bile. Leteravunnel cehim. Cehennemi göreceksiniz. Cehennemi göreceksiniz. Ve in minkum illa variduha. Ayet-i kerime var. Ne demek? Herkes mutlaka cehenneme uğrayacaktır. Ayet-i kerime bu. Herkes mutlaka cehenneme uğrayacaktır. E nasıl olacak ya bu kadar alimler, bu kadar şehitler, bu kadar şüheda, bu kadar salih, bu adamlardan mı girecek? Hani bir de direkt transit cennet vardı diyorlardı. O nasıl olacak? Ayet de var. İkisi birbirinden çelişiyor mu şimdi? Der ki tefsirlerde Sırat köprüsü cehennemin üzerine kuruludur. Cehennemin üzerine kuruludur. Dolayısıyla herkes mutlaka sırattan geçecek mi? Herkes sırattan geçecek. Cennete de gitsen yol oradan, tek yol oradan. FSM Boğaz Köprüsü. Tek gidiş o taraf.
Şimdi o sırattan geçeceksin. O sırattan geçerken işte kimisi geçemeyecek, cehenneme yuvarlanacak. Kimisi cennette inşallah gidecek. Sırat da cehennemin üzerinde olduğu için mutlaka cehenneme de uğramış olacaksın. Dolayısıyla böylelikle inşallah bu kadar uğrarız. Yani bundan öteye de uğramayız. Sırattan da şöyle şimşek gibi geçeriz, yıldırım gibi geçeriz İnşallah. Ama Allah diyor ki göreceksiniz. Sümme leteravunne aliyet. Gözünüzle göreceksiniz. Sümme letus'elunne. Sonra da sorulacaksınız. Neden? Yevmeydin, o günde, kıyamet gününde anin naim. Nimetlerinizden sorulacaksınız. Neyiniz var, neyiniz yok sorulacak. Biz şimdi bu kadar malla ne edeceğiz ya? Eski ümmetler yaşamışlar, eski insanlar yaşamışlar. Aman Allah'ım, azıcık şeylerle bizim şimdiki hayatımız, her şeyimiz var değil mi? Her şeyimiz var. Bütün robotlarımız var evde. Ne bileyim, arabalarımız var altımızda. Hiçbir şeyin konfor şeyini çekmiyoruz. Sıkıntısını, ceremesini. Yani şunun bırakın, ben 500 sene öncesinden bahsetmiyorum. 50 sene öncesinin sıkıntıları bile yok, öyle değil mi? Yani 20 sene bile yok ya. Aynen öyle. 20 sene önceki bile. Yani adam öyle bir oluyor ki adam yani 20 sene 30 sene anne adam anlatıyor. Öbür Z kuşağı dediğimiz gençler de Allah Allah öyle şey mi olur diyor ya. Bu adamlar diyor enayi miymiş, niye böyle yapmışlar? Ula oğlum yoktu işte yani. Olmadınca ne yapacak adam? Yoktu ya. Ondan sonra o yokluk, o imkansızlıklar. Şimdi her şey konfor, her şey tak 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 elimizin altında. Şu koca kütüphaneyi bırakın. Bunun gibi 100 tane kütüphane daha şu bilgisayarın içinde. Ben şimdi size bir şey söylemek istesem normalde burayı arayacağım, tarayacağım, hangi kitapta bulacağım, edeceğim, şöyle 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 idi. Şimdi tak diye yazıyorum. Daha başını yazarken sonunda ben ona leb yazıyorum, o bana Çorum'un bütün tarihçesini anlatıyor şimdi. Böyle, hatta şimdi bir de yapay zeka çıktı. Bu yapay zeka dediğimiz olay ise leblebi de yazmana gerek kalmayacak. Sen bırak diyecek, ben anlatırım onlara. Yani mesele oraya varıyor artık. Dolayısıyla bu kadar her şeyin, bütün imkanların altımıza serili olduğu bir dönemde yaşarken gel gelelim bunun hesabını nasıl vereceğiz? Çok meşhur anlatılır ya, işte bir hamal ölür. Sadece ipi vardır sırtında, bir urganı var. Ona da eşyayı sararmış, sırtına bağlar. Ondan sonra onunla eşya taşır. Tek adamın bütün sermayesi bir tane ip. O kadar. Başka da bir şey yok. Tamamen alın teri. Helali hoş bir para. Ondan sonra bir de malı bu, bir tek malı varlığı bu. Bununla böyle yaşar. Ondan sonra vefat ediyor. 40 gün sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh dönem olması lazım veya başka bir zaman. O önemli değil. 40 gün sonra bu adamı görüyorlar. Ondan sonra diyorlar ki durum nedir? Ne yapıyorsun? Öte taraf hani nasıl falan. Diyor ki 40 gün oldu veya 40 yıl olabilir. Halen diyor o ipin hesabını veriyorum. Bir tane ipin hesabını veriyorum. O urganın hesabı daha bitmedi. Daha ne olacak ki bizim hele ne urgandan ne urgandan. Bizim urganın sonu da gelmez. Allah muhafaza. Ya, ama Rabbimiz de açık açık söylüyor mu? Sonra da ya Rabbi sen söylemedin diye mızıkçılık yapacak bir imkanımız da yok ortada.
Ya Rabbi sen söyleseydin falan diyeceğimiz bir pozisyonda da değiliz. Allah diyor ki soracağım. Sümme, sonra letüselünne. Lem, oradaki lam ne manasına gelir? Mutlaka, kesinlikle, elbette. Sonra letüselünne'deki nunun üstünde bir şedde var. Letüselünne. Ne demek o şedde? O da mutlaka, kesinlikle, elbette demek. Bir başına mutlaka koyuyor, bir de sonuna mutlaka koyuyor Rabbimiz ki. Yani hiçbir aklınızda şüphe kalmasın, sorulacaksınız. Her nimetten sorulacaksınız. Tabi bu müfessirler bu nimetleri sormuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadeleriyle ni'metani mağbunun fihima kethirun minen nas es-sihhatu vel ferag hadis-i şerifine dayanmışlar. İki nimet vardır ki bütün insanların birçoğu bu konuda aldanmışlardır. Bu iki nimet noktasında yan yatmışlardır. Hangileridir bunlar? Es-sıhhatu, birincisi sağlık, el-ferag, ikincisi ise boş vakit. Bu iki nimet zaten diyor bütün nimetlerin genel toplamıdır, özetidir. İnsan sağlıklıysa, sıhhatliyse ibadet etme imkanına sahiptir. Sağlıklıysa, sıhhatliyse adam işte para kazanma nimetine sahiptir. İşte ne bileyim boş vakti varsa o adam işte bir şeyler yapma nimetinden faydalanır. Bütün nimetler bu aranda toplandığından dolayı bu iki nimetin kıymetini bilmeyen adam hiçbir şeyin kıymetini bilemez, hiçbir şeyden hakkıyla istifade edemez diyor müfessirler. Başka bir rivayet almış buraya mesela. Besmele'yi çekip de yemeğini yiyen adam inşallah bitirdiğinde de hamd eden, besmele ile başlayan, elhamdülillah ile meseleyi bitiren kişi o nimetten sorguya çekilmez diye bir rivayet sıkıştırmış İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Allah ondan razı olsun. Bak bunu gördük, biraz daha yüreğimize su serpti. Değil mi? Başında besmele, sonunda hamdele. Ne yapalım artık diyeceğiz ki ya Rabbi böyle bir rivayet gördüydük. Hasan-ı Basri Hazretleri tabiinin büyüklerinden, çok büyük selef ulemadan der ki tasavvuf mutasavvıf şöyle buyururlar. Bizim bir komşumuz var, şükrünü eda edemem diye nişasta helvası yemiyor diyor. Hasan-ı Basri Hazretleri de şöyle cevap veriyor ona. Birisine geliyor, birisi Hasan-ı Basri Hazretlerine böyle anlatıyor. Ya diyor efendim bizim bir komşumuz var, ne kadar muttaki, ne kadar zahit, ne kadar böyle iyi bir adam olduğunu anlatıyor sözde. Hani Hasan-ı Basri Hazretleri. Efendim diyor bizim bir komşumuz var. Yani hesabını veremem diye ne yapmış? Nişasta helvası yemiyormuş. Adam tatlı bir şey yemiyor. Niye? Ulan diyor nasıl vereceğiz hesabını? Demek ki bir kuru ekmek su devam ediyor hayatına. Hasan-ı Basri Hazretleri şimdi biz olsak ulan adama bak ya vallahi helal olsun. Hep eli öpülecek adam falan deriz. O ne cevap vermiş bakalım. O da diyor ki komşunuz diyor ne kadar cahilmiş.
Allah'ın onun üzerindeki o soğuk su nimeti tüm tatlıların nimetlerinden daha fazladır diyor. Soğuk su diyor ya. Bir şöyle aldığın bir bardak lıkır lıkır içtin ya, o için bir şöyle bir serinledi. Bu nimet diyor hepsinden büyük. O nişastaya kadar daha çok nimet var diyor yani. Bir helvaya kadar. Daha mesele çok. Demek Hasan-ı Basri Hazretleri daha orada takılı kalmış. Mübarek soğuk su nimetinde takılı kalmış. Öbürü diyor helva yemiyormuş. Yani helva cahil adam diyor yani, helvanın nimetine kadar daha ne nimetler var ki. Soğuk su nimeti hakikaten de ondan sonra ilk insanın ilk sorulacağı nimetlerden bir tanesi olarak da rivayetler almış buraya. Evet. Aynül Mani isimli eserde de insan şu beş nimetten sorulacak diyor. İnsan beş nimetten sorulacak. Birincisi karnının doyması. Karnın doyuyor mu diye sorulacak. Doyuyor canım, elhamdülillah. Nasıl doyuyor? Önce bir çorba. Sıcak ara, başlangıç, soğuk ara, araya bir ondan sonra bir yanına mutlaka o ne yanına işte meze mi ekstralardan olacak. Yanına bir işte içeceğimiz olacak. Yanına bir işte neyimiz olacak, işte yoğurdumuz olacak, cacığımız olacak. Yanına güzel bir salata, çoban salata, işte ne salata, bilmem ne salata, şu salata, bu salata. Hani salata da bir çeşit de değil. Ondan da olacak. Ondan sonra ne bileyim yanında güzel taze olsun ekmeğimiz. Bayat olsa canımız sıkılıyor. Sıcak sıcak, taze taze, yumuşak yumuşak bir ekmeğimiz olacak. Ondan sonra üstüne mutlaka bir tatlımız olmalı. Yani tatlı olmazsa olur mu ya? Allah Allah, yemeklerin şahıdır, sultanıdır, tatlımız olacak. Ondan sonra üstüne bir kahve olursa güzel olur, çay olursa aleyhül ala olur. Bitmiyor yani. <laughs> Onun çayın yanına bir çerez olsun, şu olsun. Bitmiyor. Sürekli bir döngüdeyiz. Yeme içme, akşam yiyoruz, sabah kalkıyoruz, bir daha yiyoruz, akşam bir daha yiyoruz. Bu döngünün içi. Sonra diyecekler ki bize doydun mu? Karnını doyurdun mu? Vallahi şimdi sorsalar yani işte pek bir şey yemedim. Sadece işte bir kuzu yedik falan hesabı. Bizimki öyle maalesef. Bir, karnının doyunduğu mu? İki, içeceğinin soğukluğu. Sen soğuk su içtin mi hiç hayatında? Ula biz sıcak içmedik ki yani soğuk içelim. Yani şöyle güzel bir serinledin mi? Ya yaz aylarında ben içemem öyle sıcak su falan, dolaptan olacak falan diyor adam. Ondan sonra içtim içtim. Ondan da içtim. Peki uykunun lezzetinden, üçüncüsü uykunun lezzeti. Güzel uyudun mu efendim? Çok güzel uyudum vallahi ya. İyi de bir yatak aldık. Dünya para verdik. Oo, belimiz ağrıyordu, o da geçti. Ondan sonra o sabaha kadar horul horul, akşama kadar uyuduk uyuduk. Oo, ne rüyalar gördük ne rüyalar. Sonra dördüncüsü evlerinin gölgesi. Eviniz serin mi efendim? Klima taktırdım, daha serin oldu. <laughs> Yani şimdi bir de klimasız olmuyor diyor adam. Ya artık bu devirde yani çok diyor havalar sıcak oldu, açıyorum klimayı, serinliyorum. Serindi canım, evlerimizin gölgesi de var. Beşincisi yaratılışındaki ahenk ve güzellik.
Yakışıklı adamdın değil mi diyor. Vallahi gençken kendimi beğenirdim. Öyle mi? Aynanın karşısında bakardım, sağdan bakardım, soldan bakardım. Saçlarımı şöyle tarardım, yana yatırırdım, sağa yatırırdım, sola yatırırdım. Kadınlar öyle güzellikleriyle kendinden geçerdi. Çok da güzeldim, çok da yakışıklıydım. Öyle mi? Ha işte bu beş şeyden de sorulacaksınız diyor buradaki eserde. İnşallah hesabını da verebiliriz. Beşi de bizde var ya. Hepsi de yani 5'te 5. Hepsini de verdi Allah. İnşallah hesabını da kolay eylesin. Peki. Şimdi de İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri de son bir yorum yapıyor kendisi. Ben fakir derim ki. Ekulul fakir. Fakir. Şöyle söylüyorum. Nimet imma cismaniyun ve imma ruhaniyun. Ya cismanidir ya da ruhanidir. Yani bir bedenen olanı vardır, bir de manevi olanı vardır. Zahiri olanlar, gözükenleri şeriatın hükümlerine uymakla şükrü yerine getirilir. Yani sen görünen nimetlerinin şükrünü nasıl yapacaksın diyor. Namazını kılacaksın, ondan sonra ibadetlerini yapacaksın, harama bulaşmayacaksın, Allah emrettiğini yapacaksın, yasağından kaçacaksın. Sen bunun şükrünü yerine getirdin sayılırsın. İyi tamam, en azından elle tutulur, gözle görülür. Bir de ruhani olanı, manevi nimetlere nasıl şükredilir? Buna da diyor işte ahlakına riayet edeceksin. İslam'ın adabına riayet edeceksin. Edeple yaşayacaksın. Edep olacak. O zaman diyor leyin şekertum le ezidenneküm. Eğer şükrederseniz artırırım. Bu hitaba mazhar oluruz. Allah'ın izniyle diyor nimetler artar gider diyor İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Evet, Tekasür suresi bizim için bambaşka böyle Allah-u Teala cehennemi anlattı ya, sonra da bizi dünyada Tekasür suresi ile bizi dünyada Allah'ın ibadetinden, Allah'a itaat etmekten oyalayan şeylerden yasaklıyor. Siz çoğunluklarıyla, adamlarınızla, sülalenizle, cemaatinizin kalabalıklığıyla, işte takımınızın, taraftarınızın kalabalıklığıyla, şunun malınızın, evlatlarınızın, sülalenizin kalabalıklığıyla hiç övünmeyin. Bunlara takılıp kalmayın. Bunları amaç hedef edinmeyin. Siz Allah'a kulluğa yönelin. Cehennemi göreceksiniz. Cehennemi gözünüzle göreceksiniz. İşte o cehennemde böyle bir azap bekliyor. Siz bunlardan olmayın. Sonra da mutlaka hesaba çekileceksiniz. Her nimetiniz, bu beş nimet olmak üzere, her nimetinizden teker teker de sorulacaksınız. Allah'ım hesabımızı asan eylesin. Kolaylıkla cevap vermeyi nasip eylesin.